Bu bölümümüzde L D R sensörün değerlerine göre L E D'imizin yavaş yavaş artarak yanmasını sağlayacağız. Daha önceki bölümümüzde karanlık olduğunda L E D'imiz direkt yanıyordu. Şimdi ise hava yavaş yavaş kararmaya başladığında L E D'imiz de yavaş yavaş yanmaya başlayacak. Böylece farklı bir sokak lambası çalışması yapmış olacağız. Ekranımızda görmüş olduğumuz gibi bağlantılarımızı yapıyoruz. L D R sensörümüzü A sıfıra, L E D'imizi dokuz numaralı pine bağladık. L E D'imizi yavaş yavaş artırarak yakacağımız için P W M pinlerine bağlamamız gerekiyor. O yüzden dokuz numaralı pine bağladığımıza dikkat edin. Daha önceki çalışmalarımızda L D R sensörü ve L E D'i nasıl bağlayacağımızı detaylı bir şekilde anlatmıştık. O yüzden bu bölümde detaylı bir şekilde bağlantıları anlatmayacağım. Şimdi hemen kodlamamıza geçebiliriz. Kartımızda canlı bağlantı yapacağımız için canlıyı seçiyoruz ve bağlan diyoruz. Kodlarımızın çalışması için öncelikle olaylar sekmesinden yeşil bayrak tıklandığında bloğunu alıyoruz. Kodlarımızın sürekli çalışması için kontrol sekmesinden sürekli tekrarla bloğunu alıyoruz. L D R sensöründen gelen değeri almamız ve okumamız için de değişkenden yararlanacağız. Değişkenler sekmesinden bir değişken oluştur diyoruz. İsmine L D R değeri diyoruz. Tamam diyoruz. Burada oluşan yap bloğunu sürekli tekrarların içine alıyoruz. L D R sensöründen gelen değeri okumak için pin sekmesinden analog oku pin A sıfırı sıfır yerine alıyoruz. Böylece L D R sensörümüzden gelen değer L D R değeri değişkenine aktarılacaktır. Şimdi L E D'imizi yakmamız için bir şart belirtmemiz gerekiyor. O yüzden kontrol sekmesinden eğer ise değilse bloğunu sürekli tekrarların içine alıyoruz. Daha sonra işlemler sekmesinden büyüktür sembolünü eğer isenin içine alıyoruz. Değişkenler sekmesinden L D R değeri değişkenimizi sol tarafa alıyoruz. Bulunduğum ortamda çok fazla ışık bulunduğu için öncelikle ilk değeri ölçmek istiyorum. Yeşil bayrağa tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz gibi değerler görüyoruz. Durduruyorum. Buraya elli yerine yedi yüz elli yazıyorum. Böyle bir durumda da L E D'imizin sönmesini istiyoruz. O yüzden P W M ayarlı bloğunu alıyoruz. beş yerine dokuz yapıyoruz. Ve çıkışımızı sıfır olarak gönderiyoruz. Böylece L E D'imiz sıfır değerinde yanacaktır. Yani yanmayacaktır. Değilse kısmına bir şart daha yerleştireceğiz. Kontrol sekmesinden eğer ise değilse bloğunu alıyoruz. Daha sonra işlemler sekmesinden V bloğunu alıyoruz. V demek aynı anda gerçekleşen olaylar demek. Daha sonra büyüktür sembolünü sol tarafa, küçüktür sembolünü sağ tarafa alıyoruz. Değişkenler sekmesinden L D R değerini her iki blokta da sol tarafa alıyoruz. Burada yedi yüz elli yazdığım için değerleri biraz daha küçültmem gerekiyor. Bu değerleri anlamam için tekrar bulunduğum ortamdan bir ışık kapatacağım ve L D R değerini ölçeceğim. Şimdi yeşil bayrağa tıklıyorum. Şu an sekiz yüzdü. Bulunduğum ortamdan bir ışık daha kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi altı yüze yakın değerler çıkıyor. Burada beş yüz elliden büyük, yedi yüz elliden küçük almamız gerekiyor. Yalnız burada yedi yüz elliden büyük, yedi yüz elliden küçük olduğu için sıkıntı olacaktır. yedi yüz elli sayısı alınmayacaktır. Bunun için buraya yedi yüz elli bir sayısını yazıyorum. Böylelikle yedi yüz elli birden küçük olan değer yedi yüz elli olacaktır. Böylece sayı atlamamış olacağız. Bu aralıkta L E D'imin yanmasını istiyorum. Yaklaşık olarak yüz değerinde yanmasını istiyorum. Buradan tekrar durduruyorum. Aynı şekilde tekrar içeride bulunan eğer ise değilse'nin kopyasını çıkartıyorum. Ve tekrar değilse'nin içine alıyorum. Bulunduğum ortamda bir tane daha ışık bulunmakta. Onu da kapatıyorum. Şimdi tekrar yeşil bayrağa tıklıyorum. Şu an altı yüz değerleri var. Bulunduğum ortamdan ışığımı kapatacağım. Ve değerin ne olduğunu tekrar gözlemleyelim. Şimdi de iki yüz elliye yakın bir değer görmekteyiz. O yüzden de beş yüz elli yerine iki yüz yapıyorum. Daha sonra da beş yüz elli idi. beş yüz elli bir yaparak beş yüz elli değerini de buraya ilave etmiş oluyorum. Böyle bir durumda L E D'imin iki yüz değerinde yanmasını istiyorum. Şimdi odamda bir tane daha ışık bulunmakta. Tamamen kapatırsam bütün ışıkların sönmüş olması gerekiyor ve L D R değerimizin sıfır değerini göstermesi gerekiyor. Böyle bir durumda da L E D'imizin maksimum değerde yanması gerekiyor. O yüzden değilse kısmına burada P W M olarak iki yüz elli beş değerini L E D'ime aktarıyorum. Buradan kodlarımı durduruyorum. Eğer kodumuzu bu şekilde bırakırsak L E D'imizde sürekli olarak bir dalgalanmalar görebiliriz. Bunun önüne geçmek için de saniye komutu yerleştireceğiz. Kontrol sekmesinden bir saniye bekle bloğunu alıyoruz. En alta yerleştiriyoruz ve buraya on saniye bekle diyoruz. Böylelikle on saniyede bir kodlarımız çalışacaktır. Yeniden bir ölçüm yapılacaktır. on saniyede bir bir hafif bir dalgalanma görebiliriz. Eğer gerçek hayatta olsaydık bunu bir dakika gibi de yapabilirdiniz. Bu şekilde yapmamız bizim için yeterli olacaktır. Şimdi ekranımızın sağ tarafına görüntümüzü getirelim. Şimdi kodlarımızı yeşil bayrağa tıklayarak çalıştıralım. Şu an bütün ışıklar açık olduğundan dolayı L D R değerimiz sekiz yüz on bir değerini gösteriyor. on saniyede bir ölçüm yapıyoruz. Bakın şu an sekiz yüz on yedi oldu. Şimdi ışıklardan bir tanesini kapatacağım ve L E D'imizin hafif bir şekilde yandığını göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi L D R değerimiz altı yüzlü değerlerde. on saniyede bir ölçtüğü için bu şekilde sabit olarak kalıyor. Böyle bir durumda ikinci eğer ise bloğumuz çalışıyor. Yani L E D'imiz yüz değerinde yanıyor. Şimdi bir tane daha ışığı kapatacağım ve ortamın iki yüz ile beş yüz elli bir arasında olduğunu göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi L D R değerimiz iki yüz kırk dokuz değerlerine geldi. Böyle bir durumda üçüncü eğer ise bloğumuz çalışıyor ve L E D'imiz şu an iki yüz değerinde yanıyor. Son olarak da değilse bloğu yapmıştık. Ortamın ışığı tamamen kapandığında L E D'imiz maksimum seviyede yanacaktır. Şimdi ortamın ışığını tamamen kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi L D R değerimiz yirmi sekiz değerine karşılık geldi. Böylece L E D'imiz maksimum iki yüz elli beş değerinde yanmış oldu. Zaten P W M pinlerinde de en fazla iki yüz elli beş değerini gönderebiliyoruz. Böylece L D R sensöründen gelen değerlerle L E D parlaklığımızı kademeli olarak arttırmış olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.